İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 23 Temmuz 2024. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de 400'den fazla mültecinin tutulduğu Bibby Stockholm gemisi Ocak 2025'ten itibaren kullanılmayacak. İşçi Partisi hükümetinin aldığı kararın arkasındaysa gelecek 10 yılda sığınma maliyetlerinde yapılması beklenen 7,7 milyar sterlinlik tasarruf var. Göçmen İşçiler Kültür Derneği geçtiğimiz günlerde basın açıklaması yaparak gemide tutulan mültecilere yeterli gıda dahi verilmediğine dikkat çekmişti. Dernek geminin bir an evvel boşaltılması çağrısında bulunmuştu. Bu yıl ikincisi düzenlenecek olan Rengin Göçmen Kadın Öyküleri yarışması için başvuru süresi 9 Eylül'e ertelendi. Koro tarafından yapılan basın açıklamasında gelen talepler üzerine son hikaye gönderim tarihinin uzatıldığı belirtildi. Yarışma Türkiye dışında yaşayan tüm göçmen kadınların katılımına açık. Maliye Bakanı bu yaz kamu sektörü çalışanlarına enflasyonun üzerinde zam yapılabileceğini ima etti. Bakan Rachel Reeves'in yorumları, bağımsız ücret inceleme kuruluşlarının öğretmenler ve bazı NHS çalışanları için %5,5'lik artış önermesinin ardından geldi. Bakan, insanların uzun süre beklemek zorunda kalmayacağını söyleyerek bu ay kamu maaşları konusunda bir karar alınacağının da sinyalini verdi. 14 Filistinli Direniş Örgütü, Pekin'de yaptıkları görüşmelerin ardından yayınladıkları ortak bildiriyle İsrail'in soykırım savaşı sonrası Gazze'yi birlikte yönetmek üzere bir ulusal birlik hükümeti kurmak için ilk adım attıklarını duyurdu. Toplantılara El Fetih, Hamas, İslami Cihat, Filistin Halk Kurtuluş Cephesi ve Filistin Kurtuluş Demokratik Cephesi'nin de aralarında bulunduğu 14 grup katılıyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.